Ghoul'lar basitçe insan eti yiyen vampirlerdir. Bu boktan şey işte bu yüzden Tumblr'da çok popüler.
Hey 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 eski dostum. Ben en yakın arkadaşınım. Son saniye kadar bir şey yapmasam da git ve kıza çak. Şu babasıyla sorunları varmış gibi gözüken ergen kızdan mı bahsediyorsun?
Selam.
Hayır şundan.
Akşam yemeği için gelmek ister misin?
Ha siktir, akşam yemeğini benimle yemek istiyor. Ah tanrım, akşam yemeğinde beni yiyor.
Kötü şans. En güçlü ghoul'lardan biriyim. <laughs> Düşen borular en büyük zayıflığım.
<coughs> Yok yapamıyorum. Bugün daha iyi gidebilirdi.
Hey, bütün organları parçalandı. Neyse ki yanında hiç organlarına dokunmamış bir kadın vardı. Biz de hiç soru sormadan onları sana koyduk.
Bu kulağa oldukça aptalca ve yasa dışı bir şey gibi görünüyor. Merhaba arkadaşlar, BT Tops'a hoş geldiniz.
Biliyorum.
Eğer golsanız insan yemekleri yiyen... <laughs> Yok ya, gol olmak istemiyorum.
Hey, onu yiyecek misin?
Sorunun ne lan senin?
Aa yine sen. Şu insan etine ye bak.
Hayır, gol olmak istemiyorum.
Ye.
Gol olmak istemiyorum. Gol olmak istemiyorum.
Bu kimsenin umurunda değil. Balık durmadan ağlıyor. Bir şey yapabilir misin?
Kahve iç.
Wow, bu çok iyi.
Gördün mü, o kadar da kötü değil. Ve yine başladı.
Hadi sana anime Skrillex'ten bir maske almamız lazım.
Merhaba, ben Anime Skrillex. Bu animede bir şey yapmayacağım.
Ben de.
Ve ben de. Peki ya bu? Ben mi? Ben fevkaladeyim ve potansiyel bir sübyancıyım. Biraz şeker için bana gelmek ister misin?
Pekala Kaneki tatlım. Annenin sana fevkaladeler ve potansiyel sübyancılar hakkında ne dediğini hatırlıyor musun?
Tabii be. Anne bana yalan söyledi. Şiu, sadece şakaydı. Gelip ve benim evimde temizlenmeye ne dersin? Bunda bir sorun göremiyorum. Ben statistik ve pisliğin tekiyim ve hayatım boyunca çocuklara tecavüz eden biri gibi göründüm.
Ben Bay Doğru ve Beyaz Şövalye'nin ekip arkadaşıyım.
Sebeplerden yaptığı hiçbir şey umursamayan biri. Aa, şuna bakın, savunmasız minik bir kız. Biraz şeker ister misin?
Bu bir tuzak, sakın düşme. Aa, ona ihtiyacım varken Kaneki ne bok yiyor?
O bu ne lan?
Gol olmak istemiyorum. Gol olmak istemiyorum.
Ne dediğin hakkında hiçbir bok anlamıyorum ben.
Olmak istemiyorum. Siktir, ne yaptım ben? Şş, geçti, al bir seni kırsıya. Küçük bir kız tarafından öldürüldüğüme inanamıyorum.
Hak ettiğini aldın senin sadistik pis. <gasps> Bir dakika. Ocağı söndürmedim. O evliymiş. Olamaz.
Hey, kardeşimi arıyorum.
Abi.
O senin abin mi? Pekala, ikiniz birbirinize çok benziyorsunuz. Aa!
Kaneki kaçırıldı.
Aa, merak etmeyin, eminim iyidir.
Duvarda 99 şişe bira, 99 şişe bira.
Pekala, sanırım onu kurtarabiliriz.
Neden bana bunu yapıyorsun Jason?
Çünkü ben yürüyen bir telif hakkı ihlaliyim.
Ha ha, hacı nasıl görünüyorsun?
Düşen borularla ölen gol.
Siktir git.
Hile modu aktif. O ne? Saçın neden beyaz oldu? Çünkü bu beni daha bedes gösteriyor. Neden tırnakların siyah oldu? Çünkü bu beni harika gösteriyor. Tüm zamanların en tehlikeli golü. Tek gözlü baykuş.
Uuu, Kaneki değişik görünüyorsun.
Ben artık Kaneki değilim. Ben Kaneci.
Siktir git, beyaz saçım var.
Yani bu bizimle geleceği anlamına mı geliyor?
Sağ ol ama beni kaçıran ve işkence yapan insanların yanına katılacağım.
Ama bu hiç mantıklı değil.
Mangaya göre mantıklı ama.
Katlederken deforme olmuş yüzünü her daim hatırlayacağım. Hey bebek, seni bu mezara hangi rüzgar attı?
O benim babam.
O neyin?
Çaylaklar için çok umutsuzluk ve iyi bir çocuk bile aldık. Neden bir kızsın sen?
Hiç bilmiyorum. Babam olur musun?
Olar! Kendine hakim olma şartıyla Aa, her zamanki psikopatça bir şeyleri öldürüyor. Çok çabuk büyüyorlar. Şimdi bu kalemi çevireceğim. <laughs> Şimdi ne var? Nereden geldi belirsiz muhteşem jeneriği dinleyeceğiz tabii. Bütün bu olan biten mantıklı mı? Mangaya göre öyle ama. Bir siktir git.
Taka, Kaneki şehre geri döndü. O ne yaptı? Ha!
Sela.
Siktir git. Yine karşılaştı gibi görünüyor.
Babanı düşünüyordum da çok saygı duyduğum bir adam.
Babam bir psikopattı.
Evet ama o öldü, yani ona saygılı olmalıyız.
Aman tanrım, ölü babam hakkında konuşmak beni fena derece heyecanlandırdı. Bekle bir dakika.
Hey çocuklar, bilin, bilin bakalım kimin taklidini yapıyorum. Çocuklar, çocuklar. Her neyse hadi savaşı başlatın.
Kaneki'yi bulmalıyım.
Ready? Go! Aman tanrım, sen Watch the Stamp'ti Alex Anderson'ın Game Mutant bebeği gibi görünüyorsun.
Ve sen de lipid
Kullanmaya başlayan Luigi gibi görünüyorsun.
Ben ölüyorum eski dostum. Hayır, sen. Bekle, sen kimdin? Ben senin en iyi arkadaşındım. Benim en iyi arkadaşımdın. Merak etme dostum, ait olduğun yere seni götüreceğim. İşte gidiyoruz. Her an oraya varabiliriz. Tanrım, ne zamandır yürüyorum. Ayaklarım çok acıyor. Daha gelmedik mi? Umarım Toka benden iyi durumdadır.
And Jamaica retain their title, 36.85, and the world record has been taken apart.